Tabi yetmedi bak bana bunlar. Hadi bakmadan arkanı kolla. Kafamdalar hepsi de burada. Kapatmadan tek biri yolla. Tabi yetmedi bak bana bunlar. Hadi bakmadan arkanı kolla. Kafamdalar hepsi de burada. Kapatmadan tek biri yolla.
Tabi yetmedi bak bana bunlar. Hadi bakmadan arkanı kolla. Kafamdalar hepsi de burada, bir kestirip burada bir pestelim olma. Tabi yetmedi bak bana bunlar. Hadi bakmadan arkanı kolla. Kafamdalar hepsi de burada, bir kestirip burada bir pestelim olma.
Yol, hadi bir de bastırıp oradan verdim payını da paspalı bu adam. Semtimin ortası kaskatı ve duman topları lan git taslatı buradan. Respect sokakta rastlarlarsa expert gibiyim uslanmazsa çizerim kafanı bir tas olmazsa. Bugatti Ferro mu Aston Mazda yol. Ne malama nem kapı osuruktan kafamda dert hep bir sorun var. Laf atmadan tespit umundara derdim de bak seni eksik umutları kesti konutları esti bulutları kafamdan nargile on beş binle. Besti soluktayım kesbi soluktayım bıraktı bunları sol feş dinle. Full depo passatım asmına rastayım üstümü karalayın ama bir de basmayın kastıran astıra kastına tasmayım tribine delimine gibi bir de hastayım. Raptan uzakta bir rapleri bakla bir vekleri katla bir hep trip atma ki beslenin resminin ismine besteyim elleri kesmeyin rap benim mesleğim yok. Tabi yetmedi bak bana bunlar. Hadi bakmadan arkanı kolla. Kafamdalar hepsi de burada. Kapatmadan tek biri yolla. Tabi yetmedi bak bana bunlar. Hadi bakmadan arkanı kolla. Kafamdalar hepsi de burada. Kapatmadan tek biri yolla.
Tabi yetmedi bak bana bunlar. Hadi bakmadan arkanı kolla. Kafamdalar hepsi de burada, bir kestirip burada bir pestelim olma. Tabi yetmedi bak bana bunlar. Hadi bakmadan arkanı kolla. Kafamdalar hepsi de burada, bir kestirip burada bir pestelim olma. Geri kal hitap bitik kalacaksan, lirikal gibi tipik varacaksan, beri halka farkla fark açacaksan, tripod kafanda var sarkaçlar, tripod gibi yirmi üç bacaklı feribot üstünde bir savaşçı, periyodumu sana sormazken deliyordu mu bana normalde.
Yaralı renkleri hep boza. Sandım lan hepinizi dosta. Kelebek gibi rapleri kozla. Alemi yerde lap mariposa. Aga diyorlar bir de bana yargı meşin. Bitiyorum triplerine bu nazlı keşin. Baba kralı benim lan serdüşeşi. Yaptıkları rapler berdüş işi. Rapine mi devam aga tribine deli baba anlamadan hepinize de bir fark açtım. Senede bir dene ama yerinde bir deli var yakala bir başarıyı tabi yaklaştım. Bok atmaya devam ama seni gidi karamama kanatara dediğinde paralarla Panama'da kanatara havalanmalarının da arada da paramara dediğinde elinin de kiri baba.